Çok uzun zamandır beklediği kaleciye kavuşuyor Fenerbahçe ve sabah saatlerinde de sosyal medya üzerinden artık e, prensip anlaşmasına varıldığını açıkladı. Kulübümüz profesyonel futbolcu Dominik Livakovic'in transferi konusunda futbolcu ve kulübü Dinamo Zagreb'le prensip anlaşmasına varmıştır. Futbolcu sağlık kontrollerinden geçmek ve ileri transfer görüşmeleri için bugün İstanbul'a gelecektir. Kamuoyunun bilgisine sunarız. Dün öğle saatlerinde çünkü Zagreb teknik adamı Jakirovic burada akşam idmana çıkacak, geliyor, maça çıkacak Prag maçına falan dedi.
Maça çıkacak dedi.
Sonra akşam idmana çıkmadığı öğrenildi. Sosyal medyada şöyle bir baktım, Fenerbahçe taraftarının zihninde hala bir soru işareti vardı. Acaba gelecek mi? Hani ne oldu ne bitti diye. Ama Fenerbahçe prensip anlaşmasına vardığını açıkladı.
Yani, yani iyi bir hareket.
Nasıl değerlendiriyorsun Livakovic'i?
Bence o göründüğü gibi ise eyvallah, Fenerbahçe ve Türk futbolu iyi bir kaleci izleyebilir.
Burada bence Fenerbahçe'nin ısrarı ve isteği de bana göre Livakovic etkiledi.
Evet, ben yani gazetecilik refleksi diye mutlaka bir eşelemek isterim. Yani bütün gazeteciler ister. Umarız ve dileriz ki dünyanın parasından bahsediyoruz tabii ki, dönem paradan bahsediyoruz. Bir arıza, bir sıkıntı çıkmasın.
yirmi sekiz yaşında, yani
Çok da genç değil ama kalecilik için sorun değil.
Fenerbahçe bu kaleciyi satmak isterse işte üç yıl dört yıl sonra bir kere bonservis geliri olarak <laughs> yüksek bonservis geliri elde edecek bir isim ama hani on yılda kalenin bir numaralı sahibi olabilecek de bir performans verisi var elimizde.
Para etmez. Şaka. U F O muamelesi yapıyorsun ama olabilir. Yani bu asla
Bu muamelesi derken istikrar konusunda mı, yetenek konusunda mı?
yaş ve istikrar, hepsini birlikte söylüyorum.
Ha.
Olabilir. Yani bunda bir anormallik yok. Asla itiraz etmiyorum. Fakat zamana ihtiyaç var tabii ki.
Fenerbahçe'nin anlaşmaya vardığı Dominik Livakovic şu anda Atatürk Havalimanı'nda İstanbul'a geldi. Fenerbahçe için Dominik Livakovic, Hırvat kaleci, uzun bir süredir istiyordu Fenerbahçe ve artık kendisini otele götürecek, özel aracına bindi Dominik Livakovic.
Süper Lig'de mutlak şampiyonluk hedefleyen ve sezona iyi bir başlangıç yapan Sarı Lacivertlilerde sıcak gelişmeler yaşanıyor. Yaptığı takviyelerle dikkat çeken yönetim, transferde tekrar atağa kalktı. Bu sezon birçok yıldızı kadroya katan Fenerbahçe yönetimi, bir transferi daha bitirdi. Kanarya'da, Dominik Livakovic transferi sonrası, gözler orta saha transferine çevrildi. Bu bölge için ilk olarak Rade Krunic düşünülürken, Boşnak futbolcunun alternatifleri için de çalışmalarını sürdürüyor. Krunic için girişimlerine devam eden Sarı Lacivertliler ile ilgili sürpriz bir transfer iddiası geldi. İngiliz basını, Fenerbahçe'nin, Chelsea'de forma giyen Hudson-Odoi için girişimlerde bulunduğunu iddia etti. Haberde, sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan yirmi iki yaşındaki İngiliz oyuncu Odoi'yi, Chelsea'nin satabileceğine vurgu yapıldı. Kariyerine, iki bin yedi yılında Chelsea altyapısında başlayan genç yıldız, geçtiğimiz sezonu Bayer Leverkusen'de kiralık olarak geçirdi. Alman ekibiyle yirmi bir maça çıkan İngiliz oyuncu, bir gol ve bir asistlik bir performans sergiledi.
Kanat oyuncusunun, Chelsea ile olan sözleşmesi iki bin yirmi dört sezon sonunda bitecek. Hudson-Odoi'nin güncel piyasa değeri on beş milyon euro. Ayrıca Fenerbahçe, Manchester United'ın orta sahası Fred'le birlikte, çok dinamik bir orta saha kurmak üzere. Yönetimin, bu sezonki hedefleri çok büyük. Önceliğin Süper Lig şampiyonluğu olsa da, Avrupa'da kupa istiyorlar. Kadrosunu buna göre kuvvetlendiren Sarı Lacivertliler, bu sezon mücadele edeceği UEFA Konferans Ligi kupasını istiyor. Konferans Ligi için orta saha takviyesi yapmak isteyen Kanarya, gözünü İngiltere'ye dikti. Transferdeki yeni hedefi, Arsenal forması giyen yıldız Jorginho. Fenerbahçe yönetimi, İtalyan yıldız Jorginho ile ilk temas kuruldu. İngiliz kulübünden olumlu cevap gelmesinin ardından görüşmeler hızlandırıldı. Yıldız oyuncunun menajeri ile görüşen Fenerbahçe son pürüzleri halletmek üzere. İngiliz ekibinden ayrılmak isteyen Jorginho, durumu kulübe bildirdi. İtalyan futbolcunun takımdan ayrılmak istemesi, Fenerbahçe'nin transfer için elini oldukça güçlendirdi. Jorginho transferinin gelecek hafta sonuçlanması bekleniyor. Jorginho'nun, Euro iki bin yirmi şampiyonasında gösterdiği performans oldukça beğenilmişti. Yıldız oyuncunun güncel piyasa değeri ise yirmi beş milyon euro. Kariyerinde toplamda beş yüz yirmi maça çıkan Jorginho, bu müsabakalarda kırk yedi gol ve otuz bir asistlik performans gösterdi. Fenerbahçe, UEFA Avrupa Konferans Ligi Play-off turu ilk maçında bugün, Hollanda'nın Twente takımıyla karşı karşıya gelirken, Ülker Stadı'nda oynanacak karşılaşma, saat yirmide başlayacak. Avrupa'da dört, ligde iki olmak üzere, toplamda oynadığı altı resmi maçı da kazanan Sarı Lacivertliler, rakibini yenerek rövanş öncesi avantaj sağlamayı hedefliyor. Teknik direktör İsmail Kartal'ın, Twente karşısına çıkaracağı ilk on bir şöyle. İrfan Can, Ferdi, Djiku, Serdar, Oosterwolde, Fred, İsmail, Cengiz, Szymański, Tadic ve Dzeko. Süper Lig'de şampiyonluk hasretini sonlandırmak isteyen Fenerbahçe, Samsunspor'u deplasmanda iki sıfır yenerek, lige istediği gibi başlangıç yaptı ve ikide iki yaparak zirveye de oturdu. Sarı lacivertli takımda yeni transferler öne çıkıyor. Edin Dzeko, Dusan Tadic, Fred ve Cengiz gibi oyuncular, adeta takımın omurgasını oluşturuyor. Dzeko, ligin ilk iki haftasında, üç kez ağları sarsarken, Boşnak forvetin, dört resmi maçta, dört golünün yanı sıra, ikide asisti bulunuyor. Tadic, ilk beş resmi maçının, tamamında skor katkısı vererek alkış aldı. otuz dört yaşındaki oyuncu özellikle arkadaşlarına hazırladığı pozisyonlarla ve verdiği şut paslarıyla ön plana çıkmış durumda. Szymański, bir harika. İlk altı resmi maçta yaptıklarıyla, transferindeki çabanın, ne kadar yerinde olduğunu gösterdi. yirmi dört yaşındaki orta saha oyuncusu, üç gol ve üç asistle, altı skor katkısı verdi. Ayrıca, top rakipteyken yaptığı pres ve kaptığı toplarla da, takımın çok önemli bir parçası olmayı başardı.
Dzeko ile birlikte sezonun ilk transferi olan İngiliz Yıldız Kent, yeni transferler arasında en az şans bulan isimlerden biri. Buna rağmen görev aldığı her maçta etkili olmayı başardı. Milli oyuncu Cengiz, geçen hafta transfer olduğu Kanarya ile ilk maçına Samsun karşısında ilk on birde başladı. Sağ kanatta görev yapan milli yıldız, Edin Dzeko'nun golünde harika bir asist yaptı. yirmi altı yaşındaki futbolcu, maçı bir isabetli şut ve iki şut pasıyla tamamladı. Cengiz, daha şimdiden, takıma uyum sağlamamışken bile, ne kadar tehlikeli olacağını gösterdi. İrfan Can Kahveci de bir başka. Sanki yeni transfer. yirmi sekiz yaşındaki futbolcu için sezon, kendi taraftarı tarafından protesto edildiği için, sıkıntılı başladı. Ancak İrfan Can, özellikle skor katkısıyla göz dolduruyor. Milli futbolcu, Zimbru karşılaşmasında bir asist yaparken, Maribor maçlarında ise bir gol, bir asistlik katkı sağlamıştı. İrfan, son olarak altmış dördüncü dakikada oyuna girdiği Samsunspor mücadelesinde, Szymański'ye güzel bir asist yaptı. Başarılı oyuncu böylece, altı resmi maçta iki kez ağları sarsarken, üç golün de hazırlayıcısı oldu. üç kulvarda mücadele eden Kanarya, eksik gördüğü orta sahaya, takviye yapmak istiyor. Buna göre çalışmalarını sürdüren yönetim, Rade Krunic'i radarına almıştı. Milan'ın son lig maçında Krunic'i ilk on birde oynatması, İtalyan ekibinin Bosna Hersekli Yıldız'la devam etmek istediği şeklinde yorumlandı. Sarı lacivertliler, orta saha transferine yoğunlaşırken, rotayı yeniden İngiltere'ye çevirdi. Premier Lig'de birçok oyuncu listeye alınırken, bir oyuncu çok göze çarpıyor. Fenerbahçe'nin, Arsenal'de forma giyen Belçikalı oyuncu Albert Sami Lokonga için nabız yokladığı iddia edildi. yirmi üç yaşındaki Lokonga, merkez orta saha ile birlikte ön libero'da da görev yapabiliyor. Sarı lacivertli yöneticiler, oyuncunun şartlarını İngiliz kulübüne sorarken, Arsenal'ın değerlendirme yapıldıktan sonra karar verileceği öğrenildi. Arsenal ile iki bin yirmi altı yılının Haziran ayına kadar sözleşmesi bulunan Belçikalı yıldızın, güncel piyasa değeri on beş milyon euro. Ayrıca, kiralama seçeneğinin de masada olduğu ifade ediliyor.